Bulut Görkem TV'den herkese selamlar arkadaşlar. Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Oo. Lan. Evet be. Çok iyi. Bir tane daha geldi. Çok güzel, 2'de 2.
Spike A'da düştü.
Abi çok fenalar, çok fenalar. Lan. Oha, ben nasıl vuramadım?
Bir düşman kaldı.
İşte budur. Güzel başladık. 2 tane aldık.
Dolduruyorum.
Yine buradan çıkacaklar. Lan oha, buradan çıktılar. Ters geldiler bu kez. Abi şuraya bir körleme atalım.
Ne görecekler?
Ah be. Aha burada. Evet be. Abi bunun devamı vardır. Bunun devamı kesin buralarda bir yerde ama nerede? Aha bak. Oha oha oha. Abi kek gibi çıktık ya. Şimdi buraya bakıyoruz ya, buradan gelirler kesin.
Spike yerleştirildi.
Spike yerleştirildi mi? Ulti açmanın zamanı geldi. Ah be abi, böyle bir şey olamaz ya. Abi o değil de ultim boşa gitti, ona üzülüyorum ya. Burada yine kesin AWP ile bekleyecek. Hiç burada karşı karşıya gelmemek lazım bununla. Ya da körlük atacağız ama ona bile fırsat bırakmaz yani. Yine de bir şansımı deneyeyim diyeceğim ama. Aha burada bak.
Gözlerini kapatalım.
Biliyorum abi ya. Evet be. Ha buradan geliyor galiba. Ya şerefsize bak ya. Buradan gidip arkadan bunu vurmak lazım. Evet be. Evet be, 2'de 2.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
İşte budur. Bekle şimdi buradan yine gelebilirler.
Ne görecekler?
Of, biliyorum abi orada olduğunu.
Öldü.
Durmadan AWP ile adam avlıyor yahu.
Spike A'da düştü.
Spike A'da mı düştü? Aa güzel.
Sabah.
Abi dikkatli ol.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Haydi. Abi bu eli kesin almamız lazım.
Bir düşman kaldı. 3 can.
Lan nerede bu?
Ayakta kalan son oyun. Tek tabanca.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike savunan başlangıcında düştü.
Kesinlikle yine buradalar. Bu arkalayacağız bunları. Başka bir şey yapamayız yani. Herifler AWP'yi alıyorlar durmadan. Evet, temiz burası. Bu ne lan? Oha. Hay skilline ya.
Spike yerleştirildi.
Aa. Lan hadi. Oh be. Bir tane daha vurdu. Ulan be. Hadi beyler hadi. Dikkat dikkat dikkat. Lan herifler nereden geliyorlar? Aha burada. Bak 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 bak. Çakala bak. Ah be, vuruyordum onu ya. Neyse, bomba patlayacak. Hadi dayanın. Dayanın. Dikkat beyler dikkat. Evet be.
Bir düşman kaldı.
Az kaldı. Son bir kişi. Bak yine AWP almış bir yerde. Nerede bu? Al. Burada mı? Oha. Neyse bekleyin gelsin. Gelecek o beynim mahkum. Evet be. Hadi dikkatli olun. AWP'ye dikkat edin. Yine önüne gelen bütün skill'leri atacaklar yani. Abi kaç eldir B'ye kuruyoruz. Adamlar artık çözdüler de. Ha bak nereye çıkmış görüyor musun şerefsiz?
Spike B'de düştü.
Abi spike aldık. Ah be ah be.
Dolduruyorum.
Lan nereden vuruyor bu? Yine B'deler. Tamam burada. Lan hadi çok güzel. Oha o neydi be? Yetiştik beyler yetiştik. Sıkın biraz daha dişinizi. Evet be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan. Oha be. Abi yok böyle bir şey ya.
Böcek.
Hadi beyler hadi beyler. Bak şerefsiz orada. Yapma be. Hadi alırız. İşte budur.
Birden fazla düşman mı?
Oo. Buradan bakmak da tehlikeli abi. Karşıdakinde AWP varsa kötü olur.
Evet be, bir tanesi gitti. Ama beni fark ettiler. Fark etsinler. Dikkatlerini dağıttık.
Bir düşman kaldı.
Bana yakın olabilir abi. Aha buradaymış. İki canım kaldı. Lan?
Son 30 saniye.
Ah be.
Saniye.
Abi yok böyle bir heyecan ya. Hadi maçı çevirdik ya. Az kaldı. Buradan gelebilirler. Dikkatli olalım. Buraya bir körleme atayım ben abi.
Gözlerini kapatalım.
Papaz her zaman pilav yemez. Buraya bir şeyler kurmuşlar ama. Bak burada. Biliyorum abi.
Av başladı. Geliyor. Kaçın bence.
Evet be.
Spike B'de düştü. Şimdi çürü.
Lan bu ne?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Evet be. Abi burada.
İzini buldum. Ayakta kalan son oyun.
Bul bakalım. Of. Oh be. Şurada olabilirler.
Gözlerini kapat.
Burada.
Titriyecekler.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Evet be. Abi yapma. Gözünü seveyim, dikkatli oynayın. İşte budur be. Of.
Son sayı.
Psikolojik üstünlük bize geçti. Bakalım ne yapacağız. Ha buradalar.
Ne görecekler? Böcek.
Evet. Atma be.
Bir düşman kaldı.
Hadi çocuklar.
Spike yerinde. Buldum. Sarmal bomba çıktı.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar be.
Saldıranlar kazandı.
Valorant'ın bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.